Futbolun yeni para babası Ali Koç. Hayır, şaka yapıyoruz. Tabii ki de Bin Selman. Bin Selman biliyorsunuz ki Newcastle United'ın yeni sahibi. Transfer piyasasının da artık kralı o. Öncelikle Newcastle United'ı nasıl satın aldığını görelim. Bin Selman'ın öncelikli hedefi Manchester United'tı. Neden derseniz Birleşik Arap Emirlikleri'nden Şeyh Mansur, Manchester City'nin sahibi. Siz bu Arapların hepsi aynı demeyin. Bu iki ülke birbirine içten düşman. Yani Bin Selman'ın hedefi hem City derbisinde Mansur'a rakip olmak hem de Premier Lig'de sözü geçen iyi bir kulübü almaktı. Bin Selman Manchester United'ın sahibi olan Glazer ailesine 3 milyar ve 5 milyar arası poundluk tekliflerde bulundu. 2 yıl boyunca sık sık tekliflerini yeniledi. 2005'te Manchester United alan Glazer ailesi ise Manchester United'ı hiçbir teklif karşısında satmayacaklarını ve bu konuda kararlarının kesin olduğunu Selman'a ilettiler. Selman da mecbur olarak Manchester United hayalinden vazgeçti ve Premier Lig'deki diğer kulüpler için çalışmasını başlattı. 2007'de satın aldığı Newcastle'ı oldukça kötü bir duruma getiren iş adamı Mickey Astley ise Newcastle'ı uzun zamandır satmak istiyordu. Salman da bunu duyunca ilk olarak Newcastle kulübüne teklif götürdü. United'da sunduğu teklifin onda biri olan 300 milyon pound'a ise iki taraf anlaşmaya vardı ve artık İngiltere'de ve dünyada kartlar yeniden dağıtılacak ve dünyanın en zengin kulübü Newcastle United olacak. Peki Selman seneye yani 2021 yılı için nasıl bir 11 hazırlayacak? Gelin hep beraber gözden geçirelim. Günün sorusu ise Selman'ın yerinde olsaydınız Newcastle United'a ilk olarak hangi futbolcuyu transfer ederdiniz? Yoruma kesinlikle yazmayı unutmayınız. Bütçe ayırdığı öğrenildi. Bizim 11'imiz ise 3-5-2 sisteminde. Kale mevkisi için bu yıl bir transfer beklenmiyor. Belki seneye. Bu yıl için Martin Dubravka ile devam edecekler. Martin bu sezon 29 maçın 9'unda Premier Lig'de kalesini gole kapadı. İyi bir kaleci. Premier Lig için şimdilik Newcastle için uygun bir seviyede bir kaleci denilebilir. Defans mevkisi için ise ilk transfer Koulibaly olarak konuşuluyor. Koulibaly'yi Napoli satmayı düşünüyor. Eskiden 100 milyon avro istiyorlardı. Ancak şu anda 80 milyon avroya tamam demeyi düşünüyorlar. 28 yaşındaki stoper fiziğiyle dikkat çekiyor. Daha önceden Paris Saint-Germain onu istemişti ancak alamamıştı. Bakalım Selman alacak mı? Bana sorarsanız Selman isterse kesinlikle alır. Newcastle'ın kaptanı Cemil ile de devam edilecek. O da stoperdeki bir diğer isim. Kaptan 6 yıldır takımda ve 26 yaşında. Piyasa değeri ise 20 milyon avro civarı. Orta saha ve forvete yapılacak transferlerle birlikte Cemal'ın da gerçek potansiyelini gösterip patlama yapacağı düşünülüyor. Bundan dolayı Selman takımda kalacak isimler arasında onu da bulunduracak. Stoperdeki son isim ise Fabian. O da takımda kalacak isimlerden. 2 yıldır görev yaptığı Newcastle'da 15 milyon avro gibi bir piyasa yükselişine geçmeyi başardı. En azından seneye takımda kalması düşünülüyor. Ama ondan sonraki sene onun da yerine farklı bir isim gelebilir. Ama bu sene takımda kalınmasına izin verecekler. Orta sahadaki ilk isim ise Arturo Vidal.
Vidal Barcelona'dan sezon bitince kesin olarak ayrılacak. Çünkü artık rotasyon oyuncusu olmak istemiyor. Serie A'dan adayları var ama Newcastle United onu kadrosunda düşünmekte. Eğer Vidal Serie A değil de Premier Lig'i tercih ederse Newcastle onu elindeki para gücünü kullanıp kesin olarak kadrosuna katacaktır. Vidal için ödenecek rakam 15 milyon avro civarı. Manchester United da Vidal'i istiyordu. Ama Newcastle bu transfere girerse Manchester United bu transferden büyük ihtimal çekilir. Çünkü para yarışına girecek gücü şu anda yok diyebiliriz Newcastle'la beraber. Sezon sonunda Barcelona'ya tekrar dönecek olan Coutinho'yu Barcelona kadrosunda düşünmüyor. Bundan dolayı onu satmayı düşünüyor. Bayern Münih ise onun bonservisini almayacak. Chelsea Coutinho'ya adaydı ve transferde iyi adım kat etmişti. Ama Newcastle'ın da bu işe dahil olması bekleniyor. Coutinho eğer kariyer bazından bakar ise Chelsea'yi seçebilir. Ama sonuçta Chelsea de Premier Lig'de, Newcastle United da Premier Lig'de. Yani parayı iyi veren Coutinho'yu alabilir. Rakiplerden kat kat zengin olan Selman ise kesin bu transfere girmek isterse bu transferi bitirebilir. Coutinho için ise Barcelona şu anda 70 ve 90 milyon avro civarı rakamlar talep etmekte. Orta sahadaki son isim ise yine kulüpten bir isim. 22 yaşındaki Seyan Newcastle altyapılı ve çok iyi bir oyuncu. Hem taraftar onun gitmesine izin vermez hem de Selman da onun mevcut performansına bakar ise onu göndermez. Sonuçta herkesi göndermeyecek. Seyan'ın da piyasa değeri 20 milyon avroyu bulmuş durumda. Kesinlikle takımda kalırsa 11'deki yerini koruyacaktır. Sol kanatta ise Nabil Fekir yer alıyor. Fekir geçen sezon Premier Lig'den birçok kulüp isterken Real Betis'e transfer olmayı tercih etmişti ve bu tercihi yüksek maaştan dolayı seçtiğini söyleyenler vardı. Tabii ki bunlar birer söylenti. Selman da Fekir'i kadrosunda görmek istiyor. Onun için ödeyecekleri rakam 40 milyon avro gibi bir rakam bulabilir. Fekir bu sezon Real Betis'te La Liga'da 22 maçta 7 gol 6 asist yaptı. Gerçekten çok muhteşem bir oyuncu. Premier Lig'de harikalar yaratabilir. Gareth Bale'in ise maaşında indirim yapmadan Avrupa'da bir takımda kalmak istediği biliniyor. Selman ona Real Madrid'de kazandığının UEFA kuralları içinde kat kat fazlasını da verebilir. Bu sayede Gareth Bale de istediği gibi hem Avrupa'da hem de Premier Lig'de oynamaya devam eder. Real Madrid'de eğer Bale transfer olur ise ödenecek rakam olarak 60 milyon avro civarı bir rakam belirlemiş durumda. Bale'in piyasa değeri zaten düşmüştü. O yüzden bu rakam onun için ideal olabilir. Gelelim forvete. Forvet için Mbappe, Ronaldo, Messi ve daha birçok isim konuşuluyor. Ronaldo ve Messi transferi imkansız olmazsa da çok düşük diyebiliriz. Çünkü onların artık paraya ihtiyacı yok. Olsa da zaten önceden Çin kulüplerinden gelen teklifleri kabul ederlerdi. Onlar şu anda kariyerlerini düşünüyorlar.
Mbappe işi de zor. Çünkü Mbappe genç ve ne olacağı belirsiz bir takıma gidip kariyerini mahvetmez. Parayı zaten Paris Saint Germain'de de kazanıyor. Gideceği takımlarda ve gelecekte de kazanabilir. Çünkü daha çok genç bir isim. Gelelim olması muhtemel forvet transferlerine şimdi. Forvet'teki ilk isim Edinson Cavani. Cavani ülkemizde başta olmak üzere birçok takımla anılıyor. Çünkü Paris Saint Germain'le sözleşmesi bitecek ve yaşı gereği son karlı sözleşmesini imzalayacak. Avrupa'da kalmak istediği söyleniyor. Hem Avrupa'da kalıp hem de son sözleşmesinde iyi bir para kazanmak istiyor ise Newcastle United tercih edebilir. Newcastle onun için gerçekten para kazanması açısından iyi bir tercih olur. Hem de Premier Lig'de Avrupa'da oynamaya devam eder. İkinci forvet ise Antoine Griezmann. Aslında bu transfer de mantıken zor. Çünkü Griezmann da kariyerini paraya tercih edecek bir isim değil. Zaten öyle bir şey yapsaydı Atletico Madrid'in yüksek maaş teklifini kabul edip Atletico Madrid'de kalırdı ve Barcelona'ya transfer olmazdı. Ama Selman'ın Griezmann'ı özellikle istediği ve bu transferde bizzat başrol oynayacağı düşünülüyor. Yani Griezmann Ronaldo ve Messi seviyesinde de değil zaten. O yüzden bu transferde olabilir. Ama ben şahsen pek ihtimal vermiyorum Griezmann'ın Newcastle United'a gideceğini. Selman gerçekten futbol piyasasını değiştirecek. Dünyadaki sağlık durumundan dolayı transferlere pek fazla para ödenmeyeceği konuşuluyordu. Ama bu gelişmeden sonra Premier Lig'deki diğer kulüpler de transfer anlamında ligdeki sıralamalarını korumak için rekor transferlere imza atabilirler. Manchester City'nin başına Mansur geçtiğinde transferlerini hatırlıyorsunuzdur. Manchester City onun sayesinde son yıllarda ligde üst sıralarda oynuyor ve gerçekten üstün bir başarı kazandı. Keza Paris Saint Germain'in de durumlar aynı. Neymar ve Mbappe için ödedikleri bonservis bedelleri bir anda futbol piyasasını değiştirdi. Herkesin beklediğinin aksine bu sezon sonunda transfer dönemi ne zaman açılırsa açılsın biz inanılmaz bir transfer şovu bekliyoruz diyebiliriz. Her ne kadar istesek de istemesek de futbol yavaş yavaş bir para oyununa dönmeye başladı ve Selman da bir hakem gibi bu oyunu başlatan bir isim olacak gibi duruyor. Akıllara ise futbol borsada değil arsada oynanır sözü geliyor. Gerçekten muhteşem bir söz.